Kastamonu'dan tekrar sizlerle beraberiz. Yanımda bu bölgenin emlak lideri olan, geçmiş tecrübelerini günümüze kadar taşımış ve tamamıyla misafirlerinin güler yüzü için uğraşan bir girişimci beyefendi bulunmakta. Vehbi İdrisoğlu Bey ile beraberiz. Vehbi Bey, programımıza hoş geldiniz. Sizleri tanımak isteriz.
Vehbi İdrisoğlu, Kastamonu doğumluyum. 37 yaşındayım, evliyim, bir çocuğum var, kız çocuğu. Bu kadar.
Allah bağışlasın diyoruz sizlere. Peki ne kadardır bu sektörde faaliyet göstermektesiniz? Geçmiş tecrübelerinizden de size bu sektörü itikleyen, tetikleyen durumlardan da bizlere biraz bahseder misiniz?
2 yıldan beri bu sektörün içindeyim. Kastamonu'nun böyle bir şeye ihtiyacı olduğunu düşündüğüm için böyle bir girişimde bulunmayı tercih ettim.
Ne gibi hizmetler vermekteyiz? Ne gibi projeler yönetmekteyiz peki bizler burada?
Emlak, otomotiv, kentsel dönüşüm, profesyonel apartman site yöneticiliği, bu şekilde hizmetler veriyoruz.
Profesyonel apartman yöneticiliğini bizlere biraz detaylandırabilir misiniz?
Tabii. Profesyonel apartman yöneticiliğinde çalıştığımız bazı firmalar var. Bu firmalardan ödemeleri, her şeyleri takip ediyoruz. Bunlarla ilgili yapacağımız şeyleri daha önceden planlıyoruz. Onunla ilgili, onun üstünde yoğunlaşaraktan şey yapıyoruz.
Apartman ve sitenin huzurunu tamamıyla bizler sağlıyoruz diyorsunuz. Profesyonel bir elden geçmesi de oldukça güvenilirdir. Ben inanıyorum ki sizlere de oldukça fazla güveniyorlardır zaten. Peki kentsel dönüşüm danışmanlığı nedir? Bunu çok merak ediyorum. Ben ekran başındaki izleyicilerimize bizleri aydınlatırsanız çok seviniriz.
Tabii. Kentsel dönüşüm danışmanlığı şöyle bir şey. Daha önceden yıkılan binalarda veya kentsel dönüşüme girmesi gereken bir yerlerde hizmet veriyoruz. Bunun sözleşmelerini yapıyoruz. Daha sonra şirketimin avukatlarıyla irtibata geçerekten onlarla belli bir prosedür izleyerekten daha sonra noter aşamaları vesaireler, bunlar resmi kurumlarda işlemler yaparaktan sonuç aşamasına geliyoruz.
Yani kentsel dönüşüm aslında inşaat alanında özellikle de son zamanlarda bayağı bir gündemde olan bir problem. Sürekli olarak bir soru işareti oluşturuluyor. Ne gibi çözümlenebilir, nasıl yol izlenebilir? Anladığım kadarıyla siz bu işin kaos yönetimini üstleniyorsunuz.
Evet, yani yaklaşık bir 6 yıl önce zaten bununla ilgili bir girişimde bulunmuştum. Zaten buradan esinlenerekten zaten böyle bir işe girdim.
Yani aslında kendisi biraz alçak gönüllü. Biz röportaj öncesinde kendisiyle sohbet ederken yapmış olduğu geçmiş tecrübelerinden de bahsetti ama bunlar küçük bir sır olarak kalsın dedi bizlere. Biz de kendisini kırmıyoruz. Peki sadece Kastamonu bölgesine mi hizmet vermektesiniz yoksa ülkenin dört bir yanından gelen herkes sizin bilgilerinizi tecrübelendirebilir mi?
Yani şu anda Kastamonu bölgesi ama ilerleyen zamanlarda değişik projelerimiz var. Onlar da şu anda bizde sır olarak kalsın.
Sizleri her yerde görmek isteyeceklerdir. Bizler de istiyoruz. Umarım görürüz diyelim.
Peki ileriye yönelik hedeflerinizin arasında Kastamonu bölgesinin dışarısına çıkmak var. Bunları anladık. Kastamonu bölgesinde de en sevilen, en tercih edilen lider olarak görülüp güvenilir gayrimenkul danışmanlığı yapan isim sizsiniz. Ekran başındaki izleyicilerimiz sizleri neden tercih etmeliler?
Bizi neden tercih etmeliler? Bizdeki her şey şeffaf, her şey ortada. Biz kişilerin isteğine göre hareket ediyoruz. Herhangi bir şey yapmadan.
Çok teşekkürler. Evet efendim, sizlere Kastamonu bölgesinin emlak lideri olan bir isimle tanıştırdım. Buraya gelip bir çayını bir kahvesini içmeden asla ayrılmayın diyorum. Çünkü kendisi tamamıyla bütün her şeyin kalite kontrolünü kendi elleriyle, kendi gözleriyle yapıp özellikle de sizin güler yüzünüze göre hareket eden bir işletmecimiz. Anlat Bakalım Türkiye ekibi gelecek durağında tekrar sizlerle olacak. Hoşça kalın.